Bugünkü mesela bilhassa Türkiye'de toprak da çok uzun süredir kullandığı için dünyanın her bir tarafında böyle yani fenni gübre ile toprağı bitirdiler. Bugün mesela diyelim ki sarımsak çok faydalıdır. Ama inanın bugünkü sarımsağın hiç faydası yok. Neden? Çünkü içinde bulunması gereken selenyum yok. Geçen bir cumartesi pazar bir şeye katılmıştım. Bir büyük bir kampanya seminer gibi bir şeye katılmıştım. Orada çok ünlü bir doktorumuz şeyden bahsetti. Bu aynı zamanda da pandemide de falan zannediyorum pandemi şeyinde de var, grubunda da var. Meyveleri anlattı. Bugünkü meyveler mesela diyelim ki muz. 1957'deki bir muzun bedene sağladığını elde etmek için 167 tane muz yemek gerekiyor. Günlük nitrat ihtiyacını karşılayabilmek için 6 kilo günlük pancar yemeniz gerekiyor. Neden? Çünkü adamlar önce insanı bozmak için gıdasını bozdular. Bunu operasyonel yaptılar. Bunu bilerek yaptılar. Çünkü ilk GDO'lu tohum çalışmasını yaptıran Rockefeller, bunu herkes biliyor. Neden? Efendim üretim çoğaldı. Hayır. İblis insanı bozmaya niyetlendi. Allah'ın ey Muhammed o eleddül hisamdır dediği adamı dedi ki çok güzel şeyler söyler ama senin yanından gidince bu adam tohumu bozar. Tohumu bozan nesli bozar. Bu da iblise hizmet içindir. Yani tohumu bozan, tohumun yapısını bozan insanlığı bozmaya çalışıyor. İşte insanlığı uyandırmak lazım. Yani insanlığı uyandırmak lazım. Bunlar sahtekarlar diye. Bir taraftan bireysel araziye ihtiyaç yok diyor. Kendisi bütün ekilebilir arazileri alıyor. Bir taraftan sularla bilmem ne yapıyorlar. Su ihtiyacı yok diyor. Bugün ama %35'i ulaştı. Dünya içilebilir suyu kontrolünü ele aldılar. 2038'den itibaren su savaşları başlayacak. Çünkü yine su rezervlerini şu anda topluyorlar. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Suyu çekeceğim diyor Allah. Siz ona baktığınız zaman 2038'e tekabül ediyor. Dolayısıyla bu bir insanlık mücadelesidir. İnsanın, fıtri insanın yapay insan ile mücadelesi. İblisin taraftarıyla Ahura Mazda ile Ehrimen'in savaşıdır. Ben bunu hep anlatmışımdır. Hep de anlatıyorum. Bir kere de anlatayım. Ahura Mazda 5000 yıllık bir kitaptır ve ilk tevhid kitabıdır. Tevrat'tan öncedir. Orada diyor ki günlerin sonunda Ahura Mazda ile Ehrimen arasında kıyasıya bir mücadele başlar. Ahura Mazda Rahman'ı temsil ediyor. Ehrimen şeytanı temsil ediyor. Şeytan fitne, adı fitne anlamına gelen bir asker çıkartıyor ve önüne gelen her şeyi yıkıyor. Bu fitne nedir? Tanrısızlık ve canının çektiğini yap felsefesidir. Zaten insanı yani canının çektiğini yap diyor. Canının çektiğini yap.
Yani bu insan insan olmaktan çıkar. Çünkü Adem disiplini istenen bir varlıktır. Kasten cennetteyken bir yasak konuldu. Disipline uyacak mı dedi. Baktı ki hayır, disipline uyamıyor. Nitekim o yüzden de Allah Adem'i uyardı peygamberler vasıtasıyla. Bak sen cennette söz tutamadın. Dikkat et, bu iblis <coughs> seni ve eşini cennetten, dünyadan da tart ettirmesin. İşte şu anda iblisin yapmak istediği şey bu. İnsanı tard ettirmek. Hep tekrar ediyorum. Dikkatle baktığın zaman videolarım aynı şeyler söyleyip durduğumu göreceksin. Ama aynı şeyleri söylemem bu işin hakikatini değiştirmiyor. Çünkü mücadele bu. Mücadele bu. Eğer biz insanı iblisin tasarrufundan, tasallutundan kurtarabilirsek önümüzde güzel bir zaman var. Kurtaramazsak dediğim zaman o zaman ne Kudüs gelecek sana, ne Kudüs'ü yeniden fethedebileceksin, ne de o güzel günler gelecek. Doğrudan cehenneme yol gelecek. Çünkü insanlığın artık bu dünyanın bizi taşıyabilecek şeyi kalmadı, mecali kalmadı. O kadar çok onunla oynadık, o kadar çok dünyamızın ruhunu, bu canlı varlığın ruhunu o kadar zedeledik ki artık gerçekten bizi üstümüzden atacak. Bir tarafta İsrail endeksli, Ziyon endeksli ama insanlığın ekseriyetinin etrafında toplandığı bir merkez. Öbürü de Müslüman Türk halkı etrafında liderliğinde. Türkiye eğer Cenab-ı Hak bir vaktinden önce kıyameti koparmazsa Türkiye dünyanın en güçlü, en adil, en müreffeh ülkesi olacaktır. Belki biz görmeyiz, İnşallah görürüm ama büyük ihtimalle sen görürsün ve bunları hatırlarsın. O zaman dersin bizi böyle bir abimiz vardı, yaşlı bir abimiz bunlar hep söylemişti. Anlat ve hem de şey olsun, boynuna borç olsun anlat Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
Bu memleketi çok güzel zamanlar bekliyor Allah'ın izniyle. Ben de çabalıyorum. Yani iyi besleniyorum. İyi besleniyorum dediğim helal ve temiz beslenmeye çalışıyorum. Kendime takviyeler yapıyorum. O güzel zamanlara ulaşayım, göreyim diye. Bakın bugünün en temel meselesi gıdadır. Gıda bozuldu kardeşim. Gıda bozuldu. Gıda bozulduğu için lütfen takviye alın. Sağlam takviyeler alın. Yani mesela insandaki vücutta canlılığı sağlayan nitrattır. Sağlam nitrat alın. Sağlam mineraller alın. Ama bu mineraller bizim şeyimizde yok. Yani mesela ıspanaktan demiri alman gerekiyor. Yok. Efendim işte omega 3 son derece kıymetlidir. Son derece kıymetlidir. Yediğimiz balıkta yok. Yani zaten balıkları bitirdiler. Maalesef Türkiye'nin denizleri ve karaları yüzlerce işgalci altında. Kimse buna bakmıyor. Şimdi mesela İstanbul'un martıları. Ben İstanbul'a geldiğim zaman bu kadar büyük hiçbir martı yoktu. Ama Kuleli Askeri Lisesi'nde martılar çoktu diye iki tane aklı evvel gittiler İngiltere Kanada arasında bir dev şey getirdiler. Bir dev martı getirdiler.
Bu martı geldi, diğer martıları imha etti ama car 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 bu martılar getirdiler, bozdular. Birçok gölümüzde bugün İsrail şey dedikleri İsrail bunu attılar göllerimize. Bir adam Ereğli'ye, Beyşehir Gölü'ne, birçok göllere şey atarken yakalandı. Bu tohumları atarken yakalandı ve bu ülkede hiçbir şey yapılmadı. Ben de o zaman aklımı şaşıyorum. Bu nasıl bir ülke? Bunun ülkenin bakanları var, askerleri var, kuvvetli şey mahkemeleri var. Bu adamı ceza bile vermedi. Adam itiraf etti. En az 3 tane ülkeye, en az 3 tane göle bu yenme kabiliyeti yok ama diğer şeydeki bulunan bütün yenilebilir balıkları yok ediyor. Aynı şekilde denizlerimiz dibi işgalcilerle dolu. Bunlar nasıl geliyor? Kasten atılıyorlar belki büyük bir kısmında. Yani şimdi mesela son dönemlerde sürekli şeyle patates ektiriyorlar. Bütün sağlam topraklara patates ektiriyorlar. Niye? Çünkü bu patates hem GDO'su hem de ona eklenmiş olan bir akrep geniyle canlı bir mahluk. Tuhaf bir mahluk. Ekiyorsun 5 sene üst üste bir yere sen patatesi ektiğin zaman bitiriyor orayı. Ondan sonra sen oraya ne ekersen ek, efendim tabii ki buğday çıkacak. Ama buğdayın içinde beklediğin o rüşeym olmayacak. Tabii ki sebze ekeceksin, işte ıspanak çıkacak. Ama ıspanak sadece beyaz bir daldan ibaret. İçinde hiçbir demiri yok, çinkosu yok, efendim alüminyum yok, neyse yani. Boş bir gıda ediliyor. O açıdan Türkiye'nin ne zaman uyanır bilmiyorum. En çok Tarım Bakanı'na yalvarıyorum. En çok Çevre Bakanı'na yalvarıyorum. Ne olur? Bak bu milletin bekası sizin elinizde. Sizin elinizde ya, sizin elinizde. Tarımı öldürürseniz, gıdayı öldürürseniz insan ölür. İnsan öldürülüyor. Ne olur? Yeniden bizim eski ineklere dönelim. Olsun 5 kilo versin, 25 kilo vermesin. Yeniden eski keçilerimize, koyunlarımıza dönelim. Çünkü bu bağışıklık sistemi güçlendiriyor. Cenab-ı Hakk'ın <coughs> temel haramlarından dördüncüsü ma uhille bihi li gayrillah'tır. Yani tabiatı değiştirilmiş gıda. Bu tabiatı değiştirilmiş gıda bu bedene uygun değildir. Bağışıklık sistemini bozuyor. Bağışıklık sistemini bozulduğu zaman isteyen istediği şekilde sana istediği şeyle saldırır ve seni alt eder. Önümüzdeki dönemde biyolojik silahlar gelecek. Biyolojik saldırılar gelecek. Bu Türkiye'nin, ben burada bizi dinleyen askerler ve yetkili noktalarda askerlere varsa, stratejistler var, onlara söylüyorum. Size yalvarıyorum. Bakın önümüzdeki dönemde işgal insanın içinden başlayacak. Çünkü verilen gıdalarla bizi imha ediyorlar.
Ve atılan bir mikroba çok ağır bir şekilde mağlup olacak. Halbuki da Kore Türk askeri üzerinde yapılan çalışmada en güçlü, en dayanıklı askerin Türk askeri olduğu ortaya çıktı. Bu da bağışıklık sisteminin gücündendi. Çünkü anne sütü emmişti. Temiz bir kan, temiz bir süt, temiz bir gıda. Bugün artık yok. Yani bir Covid geliyor, kime dokunursa indiriyor aşağıya. Ama sağlam bir şeyin olursa, sağlam bir bağışıklık sistemin olursa dayanacak. Dolayısıyla kişilerin, tırnak içinde söylüyorum, kişilerin bağışıklık sistemini güçlü tutmak, sınırları güçlü tutmak gibidir.